Tamam. Tamam, sakin ol.
Nasılsın?
Nasıl olayım işte. Kızım, hemşirelere sorduk ama bir şey demiyorlar. Nazlım ne zaman uyanacak?
O güçlü bir kız. Öyle bir savaştı ki bizi bile şaşırttı. Siz de umudunuzu kaybetmeyin bence.
Yani kızımız ayağa kalkacak. Her şey eskisi gibi olacak, öyle mi? Söyleyin.
Lütfen umudunuzu kaybetmeyin.
Allah onun acılarını bana versin.
Tamam.
Hadi yıpratma böyle kendini.
Aylin Hanım.
Kendine gel. Yapma böyle.
Bu raporu imzalamanız gerekiyor, acilmiş.
Hadi. Hadi gel. Gel.
Al canım.
Teşekkür ederim.
Bir şey mi oldu?
Hayır, yok. Sadece bir an çok eskiden tanıdığım birine benzettim.
Her taraf toz. Leş gibi. İzin vermiyor ki temizleyeyim. Ay! Ay!
Ne yaptığını sanıyorsun sen? Sana bu odaya girilmeyecek, hiçbir şey yerinden oynatılmayacak demedim mi?
Dediniz de o da çok havasızdı. Ben de düşündüm ki...
Sana kim düşün dedi? Çabuk çık dışarı.
Özür dilerim.
Kızım, Aylin'im.
Meral, bu resmi hastanede yapmıştı sana. Bitirene kadar da uyumamıştı.
Yaptığı son resim bu. Oysa ne kadar çok severdi resim yapmayı. Aylin'im. Kızım benim.
Hadi gel, çıkalım artık buradan.
Sevdiği hiçbir şey yapamadı kızım. Yanında bile değildim o ölürken. Aptal bir okul toplantısında Timur'un yaptığı yaramazlıkları dinliyordum.
Kimsenin suçu yok. Bilemezdin ki. Hadi, hadi gene aynı şeyleri konuşmayalım.
Onu benden aldılar. Almalarına sen izin verdin. Başkalarının çocuklarını iyileştirdin.
Ama kızının ölmesine izin verdin.
Yapma Meral. Allah aşkına yapma. Yine mi aynı şeyler? Ne zaman vazgeçeceksin beni ve kendini suçlamaktan?
Hiçbir zaman. Anlıyor musun? Hiçbir zaman. Ben senin gibi değilim. Olmamı da bekleme. Aylin hiç yokmuş. Yaşamamış gibi davranamam.
Aa, Aylin? Sen hala burada mısın? Söylesene kaç saattir hastanedesin Allah aşkına?
Ay bilmiyorum. Gün desene şuna. Artık saatleri takip edemez oldum. Daha yığınla yapacak işim var. Şu dosyaları incelemem lazım. Hasta raporlarını yazmam lazım. Of Allah'ım, şu günler 30 saate falan çıkarılamıyor mu?
Kızım böyle giderse kocan seni boşayacak, haberin olsun.
Fena mı? Bahanem olur işte.
Anlamadım. Ender'le ilişkinizde problem mi var yoksa?
Problem mi? Problemler demelisin Yasemin.
Ne oluyor Aylin? Siz herkesin gözünde mükemmel çiftiniz. Ne oldu size? Anlatmak istersen, eğer elimden bir şey gelirse mutlu olurum.
Onun hayatında başka biri var.
Nasıl yani? Emin misin Aylin? Ender yapmaz öyle şey. Oh, hadi artık git evine de dinlen biraz. Yorgunluktan kuruntu yapmaya başladın sen, hadi. Hadi.
Aa, şu polis kız sana emanet. Durumunda bir değişiklik olursa mutlaka haber ver.
Tamam, merak etme sen.
Kolay gelsin.
Sağ ol.